Evet gençler merhaba. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Evet, noktalı birim kağıdı sizin A B C ve D F üçgenlerinin aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bunlardan hangisi, bildiğiniz gibi bunlar benzer işareti. Hangisi doğrudur? Bir defa benzer olduğuna göre eee, oran e, belli bir oranda olması, benzerse belli bir oranda olması lazım. Bakar mısınız? Burası mesela iki birim. Burası baktığın zaman bir, iki, üç, dört birim. Yani biri birinin iki katı kenarlar olarak. Kenarlar dik doksan derece. Bu da doksan derece. Yani bir kenar bir kenarın iki katı. Ger- gerçekten burada bir birim var. Burada da iki birim var. Gerçekten bir, bir kenar bir kenarın iki katı. Ee, o zaman İki kat ise nasıl benzerlikten bahsedebiliriz? Sıra çok önemli. Ee, nereden başladık mesela? B'den başladık. B, A, C dedik değil mi? B, A nereden başladıysak oradan şöyle yazıyoruz. B, A, C ortadaki dik açı farkındaysanız. B, A, C e, üçgeni değil mi? B, A, C üçgeni e, eştir. Şey benzerdir. E, diğer tarafta nasıl başlamam lazım? E, e, B A C'den başladıysak bu açı kaçtı mesela? Burası A, ise- A ise mesela iki karşısında küçük açı var. Burada da B var. Karşısında büyük kenar var. E, o zaman küçük karşısında küçük olan hangisi? Şurası. A, burası da B'dir. Buradan faydalanarak şimdi sıralamayı bir daha yapalım. Burada B'den başladık. Yani e, A açısından başladık. O zaman F'den başlamamız gerekiyor. E, B sonra dik üçgen demişiz burada. doksan dereceye karşılık. O zaman dik üçgene gitmem lazım. E diyeceğim. Sonra D kalıyor. Buna benzeyen hangisi var bakalım şıklarımızda. Şimdi burada farklı sıralama yapmış. Sıkıntı o. Bunları mesela şunları yerlerini değiştirebiliriz. Ee, mesela şu şunu şu D'yi D'yi mesela başa alsak F'yi atlatabiliriz. Öyle de diyebiliriz. Yani bunun üç üç şeklinde yazılabilir. Burada hangisi var mesela? Mesela şu F'yi şu tarafa atabiliriz. Ne olur? E D F olur. E D F diye de yazılabilirdi mesela. E D F üçgeni. Ee, veya e, bu D'yi başa alırsın. F'yi atarsın sonra. E, O hangi şıkkımızda var? E şıkkımızda var. Ya bir bakalım isterseniz şeyde D E F şuraya yazayım. D D E F üçgeni e, benzer C A B diyor mesela. Bakın şimdi sorumuzda nerede o? Evet, şimdi bakalım D E F bu nasıl başlamış? E, buradan başlamış. Mesela B'den başlamış. E'ye geçmiş. Sonra F'ye geçmiş. E, o zaman diğer tarafında da e, D'den başladığı için B açısından başlamam lazım. Yani şuradan başlıyorum. Evet, başladım. Sonra doksan derece gitti değil mi? E şıkkı doksan derece. Evet. Sonra A'ya geçmem lazım doksan derece. Sonra da B oluyor. Sıralama bu. O zaman Edirne şıkkı cevabımız. Geçelim ikinci sorumuza.
İzometrik kağıdı yukarıdaki üçgen ile aşağıdaki üçgende hangisi benzerdir diyor. Şöyle bakalım. Ee, bu kaç birim burada var? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. altı birim burada var. Burada da baktığınız zaman izometrik şunların uzunlukları eşit olduğu için eşkenar üçgenler oluşuyor farkındaysanız burada. Yani şurası şuraya şuraya eşittir. Dolayısıyla burada da bir, iki, üç birim de burada var. Aslında üçe altı var. Burada yüz yirmi derecedir. Ee, şurası altmış derecesi tabii ki, değil mi? altmış derecesi eşkenar üçgen oluşuyor ya. E, yüz yirmi derecedir. Yani bir birin bir kenar bir kenarın iki katı olması gerekiyor. Aradaki açı da yüz yirmi derece olması gerekiyor. Hangi şıkkımızda var? Bakalım. Burada, evet, birbirinin iki katı olan e, E şıkkında gördüm. Mesela bak burası iki birim. Burası bir, iki, üç, dört birim. Birbirinin iki katı. Evet, açı da yüz yirmi derece. O zaman bu iki üçgen benzerdir. E şıkkında vardır. Devam edelim. Evet. Aşağıda hangisi olabilir? A B C üçgeni C X Y üçgeni benzerdir diyor. Benzer olabilmesi için e, eşkenar üçgen bir defa zaten altmış derece, o belli. Benzer olabilmesi için aynı eş bir eşkenar üçgen olması lazım, değil mi yani? Burası da altmış derece, burası da altmış derece, burası da altmış derece olan bir eşkenar üçgen olması lazım. Ee, bize ne demiş? C'yi vermiş. C'den başlayacaksın demiş. Tamam. X, Y'yi hangisi olabilir diyor, değil mi? X, Y. Şimdi şöyle yapsam e, e, kenar uzunluğu olarak eşit olan, ben mesela şu noktalar biraz burada kayık gözüküyor ama e, kitabınızda e, şöyle şöyle doğrusaldır bu. Şu kısım, tamam mı? Şöyle yaptığım zaman bakın altmış derece, altmış derece kaç tane var? bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. Aha sana eşkenar üçgen oluştu. Dolayısıyla e, bu X, Y noktaları K ve M'dir deriz. Hangi şıkkımızda var? Edirne şıkkında vardır. Geçelim diğer sorumuza. Hı hı. Evet. E, bu açı bu açı eşit. A A dedik. Bu açıda B B dedik. Tamam, eşitlermiş. Şimdi e, birer üçgen olduğunu söylemiş. Başka ekstra bir de bilgi var mı bakıyorum. Y kaçtır demiş. Tamam. Şimdi A B ise burada da A ve B var. Buraya C yazsam burası da C olmaz mı? Çünkü üçgenin iç açılar toplamı aynı olması gerekir. Aynı ölçüye sahip olması lazım. Eğer bu üçgen e, ne diyebiliriz o zaman? Bu iki üçgen eşittir deriz. Neye göre? Açı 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 Ee, özür dilerim. Ee, açı açı benzerlik var deriz. Ee, benzerlik var deriz. Açı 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 benzerliği. Şöyle açı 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 yazayım. Oradan fark var. Benzerlikten kaynaklı ne olur? B'nin karşısında burada ne var? altı var. Burada B'nin karşısında ne var? üç var. Yazalım o zaman benzerlik oranı. B'nin karşısında altı. Diğer üçgende B'nin karşısında üç var. Devam ediyorum. Burada C'nin karşısında ne var? iki. Burada C'nin karşısında ne var? Y var. O zaman çapraz çarpım yaparsam iki kere üç altı, altı bölü altıdan Y eşittir bir olur. Y'miz birdir. Cevap Adana. Geçelim diğer sorumuza. Evet, beşinci sorumuza geçelim. Hemen bunu gördüm zaten, hemen dördü yapıştırırım. Yani bir dik üçgen sonuçta, değil mi? E şurası A ise burası da A eşitmiş. E buraya B dersem o zaman burası da B'dir. E, bu iki üçgenin bir benzerlik olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Çünkü açı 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 var. Açı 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 benzerliğinden faydalanarak A'nın karşısında dört var. Değil mi? A- A'nın karşısında dört var. Burada burada A'nın karşısında X diyelim. Burada B'nin karşısında üç var. Burada B'nin karşısında Y diyelim. Burada doksanın karşısında beş var. Burada doksanın karşısında yirmi var. Sadeleştirdiğim zaman beşe böl bir, beşe böl dört yapar. Şimdi ilk önce şundan faydalanarak y'yi bulayım. Ee, bu buna eşitse üç kere dört on iki, y eşittir on iki olur. Y'yi bulduk. Şimdi diğer taraftan faydalanalım. Ee, y'yi on iki bulur, bulduysam dört bölü x bir bölü dörde eşitse o zaman çapraz çarpımdan dört bölü x eşittir bir bölü dört ise dört kere dört on altı yapar. X de on altı olur. X'i de buldum efendim, on altı. E, D kaçmış? on altı. E F kaçmış? Şey, D F kaçmış? on iki. Farkı da dört yapar. Cevap Ceyhan beşinci sorumuzun. Geçelim diğer sorumuza. Evet, A B C benzermiş. Evet, benzermiş. E F D. Burada önemli olan ne biliyor musun arkadaşlar? Bak burada ilk açı diğer açıya eşit demektir. Eğer benzerse. A açısı burasıysa E açısı bu üçgende burası. Yani bunlar ikisi aynı olmak zorunda. Benzer olduğu için. yetmiş derece yapıştırdık. Benden ee, devam ediyorum. E yetmiş bura. Tamam. Şimdi geçelim şeye. Hmm, B açısına bakalım. B açısından F açısı eşit olmak zorunda. B açısı da F açısı eşit olmak zorunda. F kaç? ellidir o zaman. Benden istediği E D F, E D F şurasını istiyor benden. E, yetmiş, elli daha yüz yirmi ne düşer? altmış derece düşer. Cevap Ceyhan. Geçelim diğer sorumuza.
Hı hı. Hı. Geçelim diğer sorumuza. Bakalım yedinci sorumuz ne diyor? Evet, harflendirelim. A diyelim. A diyelim. B diyelim. B diyelim. E burada C ise burada C olmak zorunda değil mi? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen ya. A artı B varsa buradaki C ise buradaki de C'dir. Şimdi o zaman bu iki üçgen eee, benzerdir diyebiliriz. Açı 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 benzerliğinden değil mi? A B A C'den üç fazlaymış. Onu da söylemiş. A B uzunluğu A C uzunluğu üç fazlaymış. O zaman buna ben X desem buraya da X artı üç derim. Şimdi buradan faydalanarak benzerlik oranından faydalanarak C'nin karşısında X var. C'nin karşısında X var. Burada C'nin karşısında yedi var. Yazdım. Burada B'nin karşısında X artı üç var. yedi yazacaktım. Y yazmışım. X artı üç var. C'nin karşısında. Burada C'nin karşısında yedi var. Çapraz çarpım yaparsam yedi x, bir daha bakalım. Yanlış bir şey yaptım. C'nin karşısında X var. C'nin karşısında yedi var. Tamam. B'nin karşısında X artı üç var. B'nin karşısında sekiz var. Özür dilerim. B'nin karşısında sekiz var. Yazdım. Çapraz çarpımı yapalım. sekiz x eşittir yedi x artı yirmi bir yapar. yedi x'i karşı tarafa alırsam x eşittir yirmi bir olur. Benden ne istiyor? X'i istemiyor. A C uzunluğu x'miş zaten. A C uzunluğu x'e yirmi bir burası. A B uzunluğu da x artı üçtür. X yirmi bir ise yirmi bir artı üçten yirmi dört yapar. Topladığım zaman da kırk beş yapar. Cevabımız Bolu. Evet, geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Şuradaki üç tane açının ölçüsü birbirine eşitmiş. A, A, A dedim. Tamam mı? Buraya A dedik. Buraya B, B diyeyim. Diyebilirim değil mi? Şimdi A artı B. Bura B ise A artı B. Buraya da C diyeyim. Dolayısıyla A artı B artı C yüz seksen derece değil mi? Evet. O zaman burada A var, B var. Tamam, yüz seksen olduğuna göre buraya da C düşer. yüz seksen olması için. Güzel, harika. Evet. Burada A var, C var. yüz seksen olması için buraya da B gerekiyor. Hmm, işte çok güzel. O zaman bu üçgenden bu üçgen birbirinin benzeridir deriz, değil mi? Evet. Şimdi başlayalım o zaman. C'nin karşısında on var. Burada C'nin karşısında dört var. Burada B'nin karşısında X var. Burada B'nin karşısında altı var. Çarpaz çarpım yaparsam altmış bölü dört yapar. O da eşittir on beş. Cevabımız Adana, sekizinci soru. Geçelim diğer sorumuza.
Diğer sorumuza da geçtik. B A C, C A eşit. Buraya A diyelim. Buraya da A diyelim. İkizkenar o zaman, değil mi? İkizkenarsa buna da B B diyebilir miyim? İki tabanlar eşit olmak zorunda. yüz seksen derece değil mi? A artı iki B. E burada da A var. Şöyle düşündüğünüz zaman bu da bir ikizkenar, on kenarı, on kenarı. O zaman tabanlarda B B olmayacak mı? İkizkenar olduğu için aynı ölçüye sahip olması gerekiyor değil mi? yüz seksen olabilmesi için. Tamam. O zaman iki üçgen benzerdir. Bu üçgenle bu üçgen birbirinin benzeridir diyebiliriz. A'nın karşısında o zaman X varsa bunda A'nın karşısında X artı Y var deriz. Eşittir. Burada B'nin karşısında beş varsa bunun B'nin karşısında da on var. Bu sadeleştirsem bir bölü iki yapar değil mi? Çapraz çarpım yaparsam bu x artı yediymiş. yedi, evet, x artı y diyorum. yedi yazmam gerekiyordu. Çapraz çarpım yaparsam iki x eşittir. X artı yedi, x o zaman yedi olur. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Geçelim efendim diğer sorumuza. Diğer sorumuz ne diyor bakalım. Evet, burası A, burası A olsun. E bu köşede B olsun gençler. B olsun. Şimdi büyük üçgene baktığım zaman A'sı var, B'si var. Buraya da C diyeyim. A artı B artı C yüz seksen derece değil mi? Evet. Bu küçük üçgene baktığım zaman A artı B bir de C olması lazım ki yüz seksen olsun değil mi? Dolayısıyla açı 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 büyük üçgende de açı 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 benzerliğinden faydalandım. İki üçgenlerin açıları aynı. O zaman başlayalım. Ee, küçük üçgende A'nın karşısında on var. Büyük üçgende A'nın karşısında büyük üçgende A'nın karşısında yirmi var. Küçük üçgende C'nin karşısında sekiz var. Bana nereye soruyor? A D'yi mi soruyor? Evet. Yazayım ben. C'nin karşısında sekiz var. Burada da C'nin karşısında on artı Y var. Doğru mu? on artı Y var. Buradan Y'yi bulabiliriz. Sadeleştim bir bölü iki. on artı Y on artı Y eşittir on altıya. Y eşittir altıdır. Y'yi bulduk mu? altı. Tamam. Y altı. Devam ediyorum. Aynı oran C eşit değil mi? Evet. Bu sefer ee, Y'yi bulduk. Bizden ne? Ha, zaten onu istiyor bizden. Tamam, bitti. Cevap Edirne. Hepsini bulacağız illa yani. İstediğini istediğini bulmamız gerekmiyor mu sanki? Alışmışız ya böyle hepsini bulacağız. Geçelim diğer soruya. on birinci soruya.
Evet, yazalım hemen şöyle. B C C'nin iki katıymış. on birinci sorunda. Burası o zaman X ise burası iki x'tir. Değil mi? E bu ölçüler eşit değil mi? Aynı noktada kesişiyorlar. A A diyelim. E bunlar da B B'dir. Değil mi? E B B A artı B. Bir de C yaparsam A artı B artı C yüz seksen. A artı B artı o zaman burada C olmak zorunda. yüz seksen olması için. Şimdi geçelim. İki üçgen benzerdir deriz. Çünkü açı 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 var burada. Değil mi? Burada da açı açı aynı açılara sahip. Başlayalım o zaman. Benden istediği A'nın karşısında yirmi dört var. Değil mi? A'nın karşısında yirmi dört var. Burada da A'nın karşısında K diyelim. K var. Ee, efendim eşittir. B'nin karşısında iki x var. Burada da B'nin karşısında X var. Farkında benzerlik oranı ne oldu? iki oldu. Ee, bunun buna bölümü. O zaman K nedir? Bunlar sadeleşirse K nedir? on iki olur. iki olabilmesi için, değil mi? K'yı on iki bulduk mu? Bulduk. Devam edelim. Aynı oran değil mi? iki oran neye eşit olmak zorunda? Ee, C'nin karşısında burada M diyelim. M'nin C'nin karşısındaki dörde oranla eşit olması lazım. Burada çapraz çarpımdan M de sekiz olur. Evet, benden D E eksi yani K'dan bahsediyor. on iki eksi A C yani M'den bahsediyor. sekiz. O da eşittir dört yapar. Cevabımız Adana. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim diğer sorumuza. on ikinci soru. Evet gençler. Kitap kitapta sekiz burada. Burada bir basım hatası var. Onu kapattım hemen. Şimdi ee, ee, geçelim. B C eksi B C C D uzunluğu C D uzunluğu B C uzunluğu altı fazla. Şu eksi altıyı sağ tarafa atsam şöyle diyebilir miyim? C D uzunluğu artı altı eşittir B C uzunluğuna. Böyle B C uzunluğu dolayısıyla C D'den altı fazlaymış. Şu B C uzunluğu C D'den altı fazla, fazlaymış. O zaman buna x dersem bu da x artı altıdır. E bu ölçü A ise bu ölçü de A'dır. Buna da B desem A artı B doksan derece. E A burası doksan derece olması için bunun da B olması lazım. O zaman buradan baktığım zaman açı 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 benzerlik olayından ee, o zaman başlayalım. B'nin karşısında sekiz var. Şöyle. B'nin karşısında sekiz var. Burada B'nin karşısında X var. Evet. Burada doksanın karşısında desem olur mu? Olmaz. Neden diyelim?
Diyelim, fark eder mi? Fark etmez. Ee, şöyle diyelim. Şurada Y diyelim biz buraya. Tamam mı? Y diyelim. Ee, A'nın karşısında Y var. Burada A'nın karşısında üç var. O zaman Y ne olur? üç kere sekiz yirmi dört bölü X olur. Değil mi? Y yirmi dört bölü X. Y yerine yirmi dört bölü X yazabilir miyim? Yazdım. Şimdi şurada uzunluk yirmi dört bölü X. Artık X türünden farkındaysanız. Ben de diyorum ki yirmi dört bölü X ya. Şöyle yapabilir miyiz? Acaba özel bir üçgen mi? Gidip hemen karelerini alıp Pisagor uygulamayın, tamam mı? Çok uzun sürüyor. Onun için daha pratik yöntem. Acaba özel bir üçgen mi? Acaba üç dört beş üçgeninin bir versiyonu mu? Bakalım hemen. iki kere dört sekiz, iki kere üç altı, sekiz var burada, değil mi? altı. Acaba burası y yerine y altı olabilir. Yani şurası altı olabilir mi? Diye düşünüyorum. altı olması için x'e ne vermem lazım? Buranın sonucunun ee, ee, sekiz olması lazım, değil mi? yirmi dördü sekize bölersem, pardon. Evet, buranın altı olabilmesi için yirmi dördü neye bölersem altı olur? dörde bölersem. Değil mi? yirmi dört dörde bölersem altı olur. X yerine dört verdiğim zaman x yerine dört verdiğim zaman burası altı oluyor. E burada da dört verdiğim zaman on oluyor. Evet, sekiz e, sekiz, şunu sileyim hemen. Şöyle çizeyim daha iyi olsun. Şurası sekiz, burası altı, bura on oldu. Demek ki doğru yoldayız. X o zaman burada dört. X'i dört bulduysam burada da X var. Bu da dört. O zaman buradan üç, dört, beş üçgeni çıkar. Benden C uzunluğunu istiyor. Cevabımız Edirne. Ama şıklarımızda hata var. Ee, kitabınızda ee, cevabım B şıkkında gözüküyor. Burada buna ba- e, Edirne, Edirne doğru. Ama kitaptaki şıkları değiştirdim. Ona bakarsınız. Hataları ben buradan düzelttim zaten.